Merhaba, ben Pınar İshakoğlu. Çubuklu 29'un marka şefiyim. Sizler için keyifle sunabileceğiniz lezzetli mi lezzetli bir menü hazırladım. Kestane çorbasıyla başlıyoruz. Sonra bir kuzu keşkek yapıyoruz. Yanında da kuzu sırt servis ediyoruz ve güllaçla bitiriyoruz. Ama güllaçımız muhallebili ve çilekli. Kış gecelerinin eğlencesi kestaneden sizlere harika bir çorba hazırlayacağım. Kestaneleri çizdikten sonra fırına atıyorum. Doğradığım soğanları kavuruyorum. İçerisine kereviz sapı, rendelenmiş havuç, karabiber ve tuz ekledikten sonra kavurmaya devam ediyorum. Fırınlayıp kabuklarından ayırdığım kestaneleri tencereye alıp karıştırıyorum. Ardından ayıkladığım kabukları da tencereye ekliyorum. Üzerine su ekleyip kaynamaya bırakıyorum. Pişen malzemeleri blenderdan geçiriyorum. Süzgeçten geçirdikten sonra tekrar ocağa alarak tereyağı ekleyip karıştırıyorum.
Tereyağında kavurduğum pul biber, nane ve biberiyeyi gezdirdikten sonra küçük küçük doğradığım pişmiş kestanelerle çorbamı süslüyorum. Kestane çorbam servise hazır. Afiyet olsun. Anadolu mutfağının geleneksel lezzeti keşkek yapacağız. Hem içine kuzu koyacağız hem de sunumumuzda biraz modern kuzu sırt kullanacağız. Kuzu gerdanı tencereye alıp kaynamaya bırakıyorum. Genişçe bir tencereye buğday, tereyağı, soğan, su ve tuz koyarak haşlamaya başlıyorum. İlk kaynama suyunu aldığım kuzu gerdanı da tencereye alıp tüm malzemeleri kaynamaya bırakıyorum. Pişen malzemeleri kıvam alıncaya kadar dövüyorum. Keşkeğim hazır. Sos için ayıkladığım taze naneleri ince ince doğruyorum. Üzerine sarımsak rendeliyorum. Zeytinyağı ve tuz ekleyip iyice karıştırıyorum. Tuzladığım kuzu sırtı ızgarada pişinceye kadar çeviriyorum. Tabağın altına hazırladığım keşkeği yayıyorum. Pişen eti dilimliyorum. Üzerine dilimlediğim etleri diziyorum. Taze nane sosu gezdirdiğim kuzu sırtlı keşkeğim servise hazır. Afiyet olsun.
Ramazan ayı deyince akla ilk güllaç gelir. Ben size klasikten farklı muhallebili ve çilekli bir güllaç hazırlayacağım. Ayrı bir kaseye yumurta sarısı, nişasta ve unu ekleyip çırpıyorum. Tencereye koyduğum sütü ocağa alıyorum. Karışımı süt dolu tencereye ilave ediyorum. Muhallebi kıvamı alana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Tereyağı ekleyip ocaktan alıyorum. Servis tabağına elimle parçaladığım güllaçları yayıyorum. Üzerine hazırladığım muhallebiyi döküyorum. Dilimlenmiş çilekleri dizdikten sonra ceviz ve üzerine bir kat daha güllaç parçaları koyuyorum. Kalan muhallebiyi de döktükten sonra son halini veriyorum. Dövülmüş fıstık ve dilim çilekle süslediğim güllacım servise hazır. Afiyet olsun.